Merhabalar efendim, Evrim ben Ata Estetik'ten. Çok fazla sorulan G beş masajı ile ilgili tekrar e, bilgilendirme videosu çekmek istedik. E, G beş masajında bizim asıl amacımız selülit görüntüsünden, vücudumuzdaki selülitlerden kurtulmak. yüzde yüz kurtulamayabiliriz ancak etkileri çok iyidir. E, G beş masajının asıl özelliği e, lenf noktalarına doğru yapılan yoğun masajla yağlarımızın açılması, cildimizdeki selülit görüntüsünün, yani o portakal görüntüsü dediğimiz şeyin açılması ve de cildimizin e, daha parlak, daha pürüzsüz görünmesidir. Bunu sporla desteklersek, beslenmemize desteklersek, hayat koşullarımıza desteklersek G beş bir mucize gibi olacaktır hepimize. Arkasından pasif jimnastik ve lenf drenaj yapılıyor. Onları da anlatacağız detaylı. Şimdi size G beş uygulamasının e, görüntülü olarak e, anlatırken bazı bilgiler vermek istiyorum. Görüşürüz.
E, selülit e, oluşumunun önlenmesinde etkili bir yöntem G beş. Daha önce de söyledim. E, tecrübelerimize dayanılarak G beş diğer işlemlerle, diğer uygulamalarımızla çok güzel kombine edilebilir. Protokoller yapılabilir. Ama dönüp dolaşıp maalesef ki daha iyisi yok. Selülit oluşumu ve <laughs> selülit görünümünde G beş masajıyla en iyisini sağlayabiliyoruz. E, Exilis gibi fokuslu ultrason ve radyofrekansı birleştiren uygulamalar ile de kombinasyon yaparsak daha iyi çareler olabilir. Tabii ki bunun için görüşüp sizlerle karşılıklı karar verip ihtiyacınıza göre bir protokol hazırlıyoruz. Burada önemli olan uzman birisinin yapmasıdır. Ee, uzman birisi tamamen lenf noktalarını e, bilerek ve hangi yöne işlemi yapmayı e, bilerek uygulamalıdır. Bizim evde iki litreden aşağı su içmememiz gerekiyor. Her uygulamada olduğu gibi. E, sporcu olmamız gerekmez. Çok fazla spor yapmamız gerekmez. Ancak G beş uygulamaları gibi pasif e, jimnastikle de destekleyen protokollerde siz yirmi yirmi beş dakikada olsa her gün yapacağınız herhangi bir uygulamada, herhangi bir sporda çok daha fazla iki katı etki alırsınız. Yani demek istediğim e, biz e, G beş ile, pasif jimnastikle, belki gerekiyorsa Exilis'le bir protokol hazırlayacağız. Siz de evde hareket etmeye dikkat edeceksiniz. Az da olsa sporu hep hayatımızda tutacağız. iki litreden aşağı su içmeyeceğiz ve de çok da güzel sonuçlar alacağız. Bizim için sorulan en fazla soru, selülitlerim geri gelir mi? Evet, bir kısmı geri gelebilir. Bu tamamen hayat tarzımıza ve bu işlemlerden sonra hayatımızın nasıl devam ettireceğimize bağlı. Bu işlemleri yaptırdıktan sonra sporu hayatımıza katarsak, yediklerimize çok dikkat edersek, su çok güzel içersek, iyi beslenirsek selülitlerimiz geri gelmeyecektir. Daha fazla bilgi için, soru ve randevularınız için Ata Estetik'e bekliyoruz efendim. Bize sosyal medyadan ve webten ulaşabilirsiniz yenilenen web sitemizden. Görüşürüz, hoşça kalın, bay bay.